Herkese merhabalar. Bugün bir akıl oyunuyla başlıyoruz ve akıl oyunumuzun ismi Amiral Battı. Yıllardır oynanan, çok çok eskilerden beri büyüklerimizin de oynadığı, bize öğrettiği güzel bir oyun. Çok güzel ihtimal hesaplama bölümleri var. Çok güzel plan yapma bölümleri var. Bunları adım adım ilerletebilirsiniz. Kısaca oyundan biraz bahsedeyim. Bu arada ekran biraz dar ve küçük. Cep telefonundaki bir oyun versiyonu oynayacağım. Çünkü çok başarılı ve çok daha etkili gerçekten. Ve aynı zamanda bütün dünyaya karşı oynayabiliyorsunuz. Dünyada herhangi bir yerde oynayan bir oyuncunun düşünce yapısını ve mantığını anlamak için de keyifli oluyor. Karşınıza bir Japon da gelebiliyor, bir İtalyan da gelebiliyor. Çevrim içi oynayabiliyorsunuz. Burada seçenekleri kısaca hemen göstereyim size. Arkadaşınla oynayabiliyorsun. Bluetooth üzerinden yan yana telefonla oynayabiliyorsun. Wi-Fi üzerinden oynayabiliyorsun. Bir telefonda iki kişi oynayabiliyorsunuz ve bilgisayara karşı da seviye seviye oynayabiliyorsunuz. O yüzden güzel bir uygulama. Yalnız biraz kotayı harcıyor. O yüzden cep telefonundan çok oynamayın. Yani cep telefonu internetiyle oynamayın. Mümkünse büyük internetle, yani modemle bağlanabileceğiniz bir internetle oynamanızı tavsiye ederim. Biz hemen rakibimizi aratalım ve birkaç tane stratejiyi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Buradan önce gemilerimizin nasıl yerleşeceğine karar verelim. Sanırım buradan yapıyorduk onu. Ve gidelim. Evet, filo kurulumu. Benim genel bir taktiğim var, onu uygulayacağım. Büyük geminin arkasına küçük gemiyi saklama gibi bir taktiğim var. Büyük gemiyi vurduktan sonra gemiyi onun arkasında aramama üzerine bir strateji yürütmeye çalışacağım. Bakalım bu stratejimiz işe yarayacak mı? Yana doğru ararken bulmasın diye açıkçası, yani şuradan yana doğru üçlü veya dörtlü gemi olabilir mi diye düşünmesin diye biraz yukarı alıyorum. Diğer gemileri de dağıtacağım. Böyle ayrı yerlere koymaya çalışayım. Bunu da buraya koyalım. Bu şekilde olsun mesela. Bakalım stratejimiz işe yarayacak mı? Bu arada gemilerimizi de hızlıca tanıtayım. Bu iki parçalı bir gemimiz. 3 parçalı, 4 parçalı, 5 parçadan oluşan 4 parça. Ben bu gemiye T gemisi diyorum. Bu da normalde uçak gemisi olarak geçiyor ama ben buna Z gemisi diyorum. Bu arada gemilerin üstüne tıkladığınızda gemileri yanda çevirebiliyorsunuz veya ters. Bu sizin nasıl bir oyun oynamak istediğinize bağlı. Çapraz koyamıyorsunuz. O yüzden bu şekilde hemen başlayalım. Ben Ben başlatıyorum oyunu. Oyunu başlat diyorum. Bakalım hangi dünya devi karşımıza gelecek? Bir Japon mu, bir İngiliz mi? Ve bir Türk geldi şansımıza. <laughs> Evet, neyse, ilk oyunumuz Türk'le oynayalım. Evet, buradan gemilerinizi ayarlamak için bir dakika süre veriyor. Biz önceden ayarladığımız için tekrar ayarlamamıza gerek yok. Rakibimiz ayarlama yapıyor. Bakalım nasıl bir strateji izleyecek. Benim derslerde de anlattığım parçala böl yönet taktiğini uygulayacağım arkadaşlar. Önce denizi ikiye böleceğim. Sonra dörde böleceğim ve dört küçük parça içinden gemileri bulmaya çalışacağım. O yüzden önce haritayı çapraz şekilde ikiye bölüyorum. Biraz boşluklu ateş ediyorum. Çok da zaman kaybetmemek için. Evet, şu anda tarafta vuramadı. Bu ekranda şu anda rakibin gemisini bulmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbirini göremiyoruz. Nerede sakladığınızı bulacağız. Ve gemileri ilk bulan oyunu kazanıyor. Yani tüm gemileri yerini tespit eden taraf oyunu kazanıyor. Evet, bizim beşli gemimiz bulundu. Çok önemli değil arkadaşlar. Burada kritik olan konu ikili gemiyi buldurmamak diyebiliriz. Çünkü ikili gemiyi bulmak en zor ihtimal. O yüzden ikiye böldük ve dörde bölmek için çalışmaya başlıyorum. Bu arada bu kırmızı noktalar geminin bir bölümünü bulduğumuzu ifade ediyor bize. Gemiler yana doğru veya dikey şekilde yerleşiyor. Yani yukarı aşağı doğru ya da yana doğru. Bir tane gemisini bulduk şu anda ve yerlerini sonradan haritayı dörde böldükten sonra bulacağız. Yerlerini tespit edeceğiz. Evet, bir parça daha bulduk. Sanırım bu parçayı bulunca dörtlü ya da beşli gemi yukarı doğru olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Evet, rakip şu ana kadar beşli gemimizi buldu. Evet. Şimdi haritayı tamamladık. Artık hedef... Aa, farklıymış. Bakın arkadaşlar. İki farklı gemiyi bulmuşuz. Birbirine yakın koymuş gemileri rakibimiz. O zaman bu bölgede bir gemi var. Aşağıdaki bölgede bir gemi var. Burada toplam 3 gemisini bulduk. Umarım bir tanesi ikilidir. Evet, bu çıkan işaret de birazdan göstereceğim. Bu da bonus veriyor arkadaşlar size oyunda.
Evet, dörtlü gemisini bulduk. Ve şimdi diğer noktada ne var ona bakacağız. Bir de oynarken şuna dikkat edebilirsiniz. Mesela bu gemisini yan koymuş. Diğer gemisini nasıl koymuş? Bunu da yan koymuş. Bir gemisini yan koymuş. O zaman bunu da mı yan koymuş? Evet, bunu da yan koymuş. Evet, bu T gemisi ya da Z gemisi. Şu ana kadar rakibim gemileri çevirmekle uğraşmadı. Evet, şu anda benim stratejim şu. 3 gemi vurduk. Şimdi burada bir bölüm var. Önce burayı tamamlayacağım. Sonra burayı tamamlayacağım. Sonra burayı tamamlayacağım. Ve 3 bölümde rakibimi araştıracağım. Şöyle aralıklı atış ediyorum derken bir taneyi bulduk. Ve ikili gemiyi bulduk. Evet, ikili gemiyi bulduktan sonra artık beşli gemiye göre ve Z gemisine göre oynayacağım. Şimdi beşli gemi nerelere sığabilir ona bakıyorum arkadaşlar. Beşli gemi buraya sığabilir ama tam orta noktasına atıyorum ki eğer beşli gemi burada bir yerdeyse vurmuş olalım ve görmüş olduğunuz gibi beşli gemi yukarıya saklamış ve kenara doğru saklamış. Büyük ihtimalle beşli gemiyi bulduk orada. Evet, devam edelim. Beşli gemi tamamlayalım. Evet ve 6 parçalı gemi kaldı Z şeklinde. Aşağı doğru Z ya da yana doğru Z olabilir. İkisini de değerlendireceğiz. Tespitlerime göre şurası ya da burada olabilir. Şimdi gemileri çok yakın koymadığı için rakibim büyük ihtimalle altta olduğunu düşünüyorum. O yüzden buraya atıyorum. Burada yokmuş. O zaman yukarıya bakalım. Yukarı şuraya bakalım. Burada da yok. Evet, 6 parçalı gemi nerede olabilir bakalım. Arkadaşlar ortak nokta seçeyim. Şurası mı? Burası da değilmiş. O zaman arkadaşlar şu yukarıya bakalım. Evet, bulduk. Genelde rakip köşeleri kullandığı için yukarıyı tercih ettim. Evet, Z gemisi. Şimdi burada Z gemisinin 3 parçasını bulduk. Şimdi Z buradan sağa doğru gidebilir, sola doğru gidebilir. Rakibim köşeleri kullanmayı sevdiği için ben diğer tarafa gideceğim. Ve rakibin oynayış tarzını iyi tahmin ettik ve arkadaşlar 17 atışta gemilerin hepsini bulduk. Bu çok iyi bir skor. Rakip burada oyunun kazanması çok zordu. Tabii ki bu oyunlarda biraz şans da var, biraz strateji de var. Güzel bir galibiyet oldu. Şimdi bir daha hemen hızlı bir oyun oynayalım. Bu sefer reklamlar oldukça fazla arkadaşlar. Reklamsız versiyonda 7 liraya satın alabiliyorsunuz. Ama ben oyunlarda çok para harcamayı sevmiyorum açıkçası. O yüzden reklamları biraz.
Evet, reklamları da. Ve rakibimiz gelecek. Bakalım hangi ülkeden gelecek ve nasıl bir mücadele olacak. Burada sıralama da var. Oynadığınız oyunlarda sıralama da oluyor. Evet, çok detaylı sıralamaya bakmadım ama evet. Fransız bir rakip geldi ve çok iyi bir rakip. 9 maç üst üste hiç kaybetmem. Evet arkadaşlar, bu iş biraz yorabilir. O zaman rakibe biraz da hazırlık yapalım. Şöyle ortalayalım. T gemisini bulmaya çalışırken daha çok ihtimal değerlendirsin. Evet. Stratejimizi belirledik. Bakalım. Rakip 9 galibiyet almış üst üste, hiç yenilmemiş. Ama daha önce bir Türk'le oynadığını düşünmüyorum ve Türk zekasıyla başlasın. Biz yine aynı strateji uygulayalım. Bu strateji üzerinde çalışmış olalım. Farklı birkaç tane daha stratejim de var. Şimdi pekiştirmek amaçlı bunu uyguluyorum yine. Evet. Önce haritayı ikiye bölüyorum. Evet, rakip ilginç, şu ana kadar hiç rastlamadık. Evet, şimdi büyük gemiyi vurması biraz hoşuma gidiyor. Büyük gemi vurduktan sonra küçük gemi daha güvende oluyor ve oraya atış atmıyor rakip. Evet, biz daha hiç gemi bulamadık. Rakip gemileri yakın yerleştirmiş olabilir birbirine. Güzel. Z gemisinde bayağı ıskaladı ve zaman kaybetti. Şimdi tahmin etmiştir. Evet. Maksimum seviyede zaman kaybetti. Z gemisini ararken bu bizim için avantaj oldu. Oradan da sıkılmış olabilir artık. Daha ikili gemi uzun süre bulamayacağını ümit ediyorum. Evet, sistemi bozmayalım ve 4'e böldük. Sadece bir gemi parçası bulduk. Onu da bakalım nasıl yerleştirmiş iki parçası. Evet. Evet, Z gemisi. Arkadaşlar dik koymuş gemiyi. Dik koymuş. Rakip gemilerini dikte koyabiliyor demek ki. Bunu tarzını T gemisi çıktı. Evet. Dik oynadığını, ağırlıklı oynadığını düşünerek biraz oynamaya çalışacağım. Şuraya atalım. Evet. Aşağı doğru oynayacağım. T gemisini dik koyan çok oyuncu yok çünkü. Bunu da yan koymuş. Rakibin şu anda nasıl oynadığını kestiremedik. Ama bu Gemi nasıl bir gemi? Z gemisi olabiliyor mu? Ekran açılınca bakalım. Evet, rakip de düşünmeye başladı. Ciddiye alıyor oyunu bayağı. Düşünerek oynuyor. Evet, Z gemisi oluyor. Şöyle. Bunu yan koymuş. Şöyle yapalım. Bizim gibi bir taktik yapmış mı acaba dedim. Evet, rakibimiz buralarda çok düşünüyor. Dikkatli oynuyor. 9 galibiyetini boşuna almamış. Evet, şimdi biz bu alanı taradığımızı düşünüp diğer alana geçelim. Buraya geçelim. Denizi 4'e bölmüştük. Önce bu alanı taradım. Sonra bu alanı tarayacağım. Sonra bu alanı, sonra da bu alanı. Yani genel strateji olarak böyle belirledim. Evet, rakip çok iyi. Şuraya da bakacağım. Bir gemiyi bulduk umarım. Bir parça kaldı orada. Gemiymiş arkadaşlar. Olsaydı mutlu olacaktık. Evet, oyun şu anda ortada gidiyor. B gemisinde çok zaman kaybetti gerçekten. Bir de böyle çaprazlama bütün haritayı tarama sistemi var. Bazı oyuncular sadece öyle oynuyor. Ben biraz daha riskli oynayacağım. Buraya atacağım. Evet, bu bir beşli gibi. Dörtlüymüş. Evet, benim gibi oynuyor mu diye düşünüyorum. 9 galibiyet aldığına göre değişik bir strateji yapıyor olması lazım. Ama yani bu tür atışları çok yapmak istemiyorum. Benim de o şekilde oynadığımı hisseder. 9 galibiyet aldığı için benzer bir planı benim yaptığımı da düşünebilir. Evet, beşli gemi buldu. Yanlış uyguladığımız bir strateji oldu. Rakip köşeleri çok fazla kullandığımı düşünebilir. Yani köşede gemi vurdu çünkü. Yukarıya hiç bakmadık. Şuraya da bakalım. Burada da beşli gemiyi bulduk.
Evet, oyun 23 atış oldu. Eşit gidiyoruz. Uf. Çok yakına geldi ama olmadı. Evet, ikili gemiyi böyle bir rakip nereye koyar? İkili gemiyi nereye koyar? Şuraya bakalım. Burada yok. Ben bir geminin arkasına sakladığını düşünüyorum. O yüzden o şekilde yapmaya çalışıyorum. Bunların ikisinin ortasına da saklamış olabilir. Buraya da bakacağım. Bazen öyle yapıyorlar. Burada da yok. Nereye sakladı? Burayı bitireceğim. Burada kalmasın. Yok. Evet. Şimdi buraları hiç atmadık. Buraları biraz atalım. Buralar biraz fiyat meselesi. Şu anda biz de bulamıyoruz. Böyle atalım. Böyle atalım. Evet, oyun biraz şansa kaldı. Kim daha önce bulursa gibi. Ama tabii çok ihtimalli yerleri seçmeye çalışıyorum. Yani yukarı doğru da koysa, yana doğru koysa da vurmaya çalışıyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela burada oynarken özellikle buraya ateş ediyorum. Hem yana doğru hem aşağı doğru hem sola sağa doğru kontrol etmiş olurum diye. Evet, ben de biraz haritaya bakayım. Neresi olabilir? Burası deneyeyim. Evet, ikili gemimiz görmüş olduğunuz gibi ortada kaldı. Buraya hiç bakmak aklıma gelmiyor. Buraya attık. Buralar çok atmak istemiyorum hatırlatmamak için ama merak da ettim açıkçası. Nereye sakladı acaba? Şu hiç atmadık. Bir de buraya atalım. Burada da yok. Gerçekten peki ilk koyduğunu düşünüyorum. İlk koysa nasıl koyar? Koysa buraya biz de atalım. Burada da yok. Şimdi aşağıdaki köşe de yok. Bir yorum yapmaya çalışayım. Şimdi eğer böyle bir yerde hiç yoksa şurayı deneysem yukarıda da yok.
Yani stratejimiz tuttu. Rakip uzun süre bulamadı. Ama biz de bulamıyoruz. Biz de bulamıyoruz. Umarım siz izlerken benden önce bulmuşsunuzdur. Fiyatınız kuvvetlidir. Ben bulamadım şu ana kadar. Şöyle deneyelim. Bulduk işte arkadaşlar. Ortaya saklamış. Oyun galibiyete doğru gidiyor. Fransız olabilirsin. 9 galibiyet üstü almış olabilirsin. Ama Türklerin zekasıyla uğraşamazsın diyoruz ve yukarı doğru koyduğunu düşünüyorum. Şuraya atıyorum. Yokmuş. Ya doğru mu koydu? Ben dik koyduğunu düşünüyorum. Yana bakmayacağım. Gemilerini dik koymayı seviyor açıkçası. Evet. Aşağı doğru yan koymuş arkadaşlar. Bilemedik. Evet, bu atışta bulamazsa biz kesin buluyoruz. Ve ilk oyun 17 atış sürmüştü. İkinci oyun 41 atış sürdü ve galibiyet geliyor arkadaşlar. Zafer müziği çalsın ve işte oyun bitiyor. Türkler zeki, çevik ve çalışkandır diyoruz. Oyunu kazanıyoruz. Burada da çeşitli özellikler veriyor. Gemilere renk verebiliyorsunuz, rütbe veriyor, ödüller veriyor. Bunlarla çeşitli özellikler ekleyebiliyorsunuz kendinize. Ama tamamen görsel olarak. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun genel amacı strateji belirleyip bu stratejiyi uygulamak ve rakibin de nasıl oynadığını düşünerek yeni planlar yapmak. Evet, 9 galibiyet serisi ciddi bir galibiyet serisi. Rakibimizin oyun mantığına baktığımızda neler yapmış? Şuradan haritadan görebiliyoruz. Hemen gemisini açalım. Evet, üstteki gemiler onun gemisi. Şu bölgedeki. Nasıl yapmış? Köşeye koymuş, köşeye koymuş, dik koymuş, ortalamış. Mümkün olduğunca gemileri birbirinden uzak şekilde dağıtmaya çalışmış. Ve oynadığı stilde eski Amiral Battı stili, yani gemiler yan yana gelemez şeklinde, aralarında bir boşluk olması gerektiği şeklinde. Aslında stillerimiz çok benziyor. Beşli ile dörtlü aynı koymuşuz. Evet, birbirine yakın. Ben sadece mantık olarak büyük bir geminin arkasına küçük gemi koydum ve bu şekilde rakibin stratejisini bozmuş oldum. Onun tahminini engellemiş oldum. Evet arkadaşlar, bu akıl oyunumuzu da burada sona erdiriyoruz. Oyunumuzun İsmi Fleet Games diye geçiyor ya da Amiral Battı diye yazdığınızda oyuna ulaşabilirsiniz. Ben onunla ilgili size link de vermeye çalışayım. Oyunun da kısaca size görüntüsünü de göstermeye çalışayım. Çalışmadım. Şöyle yapayım. Evet, aşırı ısındı diyor telefon. O yüzden açmıyor. Evet, ben bunu açıklamalar kısmına eklerim. Fleet Games diye geçiyor arkadaşlar. Hepinize akıl dolu bir gün diliyorum. Bol bol eğlenceli güzel akıl oyunları sizinle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada söylemeyi unutuyorum ben. Daha doğrusu çok söylemek istemiyordum ama söyleyeyim. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız videoları sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.